Merhaba, işlemci alırken bazen tercih edilen C P U-Z Benchmark ile işlemci performansı değerlendirmeyi konuşacağım. Bench işlemi sonucu aldığımız tek çekirdek puanı bize işlemci performansı ile bilgi verir. Elde ettiğimiz puan ile C P U Z'nin verdiği puan arasında yüzde ondan az bir puan farkı varsa işlemci performans kaybı yaşamamış kabul edilir. Fark yüzde ondan fazla ise performans kaybı yaşanmış olabilir. yüzde yirmi gibi bir puan farkı varsa kesinlikle kayda değer bir performans kaybı vardır işlemcide. Ekranda bench puanımızı görüyoruz. Tek çekirdek ve çoklu çekirdek olarak. Çoklu çekirdek de sistem stabilitesini gösterir. Ne kadar verimli çekir-, çalıştığını sistemin. Bunda BIOS ayarları, RAM, sıcaklık değerleri de etkilidir. Programı kapatıyorum ve tekrar açıyorum ben. Genelde işlemci bilgisayarın en zor bozulan parçası olduğu için adına bakarak alırız. Başka bir test yapmayız ama bazıları bench testi yapar. Şu an elimde olan işlemcim bin altı yüz ve bu işlemciye göre özellikleri listeliyor C P U-Z programı. on iki nanometre olduğu yazıyor. Voltaj ayarları ve çıktığı hızlar burada gözüküyor. on iki nanometre A F sürümü olarak geçer. iki bin altı yüze denk bir işlemcidir Ryzen iki bin altı yüze. Buradan bench kısmına geliyoruz. Bench C P U butonuna tıklıyoruz. yirmi otuz saniye süren bir işlem sonucu puanlarımızı ölçüyoruz. Ölçüm yaparken arka planda program çalışmamasına özen göstermek lazım. Ben o yüzden arka programda çalışan programları kapatıyorum. Tekrar bir bench yapıyorum. Sistemim stok halde, bir O C işlemi falan uygulanmamış BIOS ayarlarında. Sizin yaparken de BIOS ayarlarında O C yapılmamasını tavsiye ederim. Ama RAM'lerimde X, X M P profilleri açık. Bu bir sorun oluşturmaz. Tek çekirdek pro-, puanım dört yüz yirmi iki. Buradan Validate'e tıklıyorum ve gönder tıklıyorum.
Karşıma C P U Z'nin puan skorlama kısmı geliyor kendi sitesinde. Burada sistemle ilgili özelliklerimizi görüyoruz. Ee, C P U Z ile aldığım çekirdek hızı bu. Hepsinin tek tek gözüküyor. Diğer özellikleriyle de görebiliyorsunuz sistemin. Bizim aldığımız puana bakacağız. C P U Z ile aldığım tekli çekirdek pro puanına gidiyorum. Aşağılara iniyorum. Aldığım puan dört yüz yirmi üç. Normalde bin altı yüz üç yüz seksen dokuz puan almış. Ama bizim işlemcimiz A F olduğu için iki bin altı yüz dengi bir işlemci, yani revizyon olarak iki bin altı yüz ile aynı sayabiliriz. Aradaki puan farkı bir. yüzden bir bile daha düşük. Yani biz burada dört yüz yirmi üç yüzde on performans düşüşü olsaydı üç yüz seksen puan olurdu. Eğer üç yüz seksen falan alsaydık yine performans kaybı yaşamamış kabul ederdik. Ama yüzde seksen gibi, yani üç yüz ellinin altı bir puan alsaydık bin altı yüz A F işlemcide kesinlikle işlemcinin bir performans kaybı yaşadığını söylerdik. Ona göre alıp almamak konusunda ya da fiyat konusunda işlemci alırken düşünebilirsiniz. Buna dikkat edebilirsiniz. Çoklu çekirdek pro performansına gelince, yani yine benim aldığım puan üç bin üç yüz altmış, bin altı yüz işlemcinin üç bin yetmiş yedi, Ryzen iki bin altı yüzünde üç bin iki yüz seksen altı. Bundan da yüksek puan almışız. İşlemcimiz gayet iyi. Sistem bileşenlerimiz, stabilitesi falan hepsi daha iyi. İşlemcimize O C işlemi uygularsak, yani puan alarak en fazla yüzde beş, yüzde yedi gibi bir sonuç olacak. Bunun da dört yüz otuzlara falan çıkaracağımızı düşünebiliyorum. Tabii sistem stabilitesi için Cinebench testi tavsiye ederim. Bu alırken kısaca bakabileceğimiz bir test. Sistemin ne kadar stabil olduğu, stabil olduğunu incelemek için Cinebench testi yapabilirsiniz. O da başka bir videomuzun konusu. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.